Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Ne yapacağız bu videoda? Üslü ifadelerde en küçük üsse 0 verilen bir soru kalıbı var. Onu sizinle beraber inceleyeceğiz. Şimdi tabanları aynı olan, ki buranın en önemli kısmı burası. Tabanları aynı olan üslü ifadelerin oranlama sorularında ortak çarpan parantezine alma yöntemi kullanılır. Ancak bunun yerine üslerin arasındaki farklar korunarak üsleri değiştirip çok daha pratik bu işi halledebiliyoruz. Nasıl yapacağız? Hadi gelin bakalım. Şimdi burada tabanların aynı olma şartı vardı ki burada tabanlar tamamen aynı. O halde en küçük kuvvete 0 diyeceğiz ve üstlerin aralarındaki farkı koruyarak diğer kuvvetlerde yeni değerler alacak. 90'a 0 dediğimiz takdirde 91 onun bir fazlasıdır, 1 olur. 90 0 ise 91 1 olur. Yani bütün kuvvetlerden 90 çıkarmış gibi de düşünebilirsiniz. Yeni kuvvetlerimiz bunlar. Ne oldu soru? 3 üzeri 0 artı 3 üzeri 1 ve 3 üzeri 1 eksi 3 üzeri 0. 3 üzeri 0 1 artı 3 üzeri 1 de 3. 3 üzeri 1 3, 3 üzeri 0 1. Ne oldu? 3 artı 1 4, 3 eksi 1 2. 4 bölü 2'den cevap 2'ymiş diyebiliyoruz böylelikle. Benzer bir soru daha. Ama ne demiştik? Şartımız tabanlar aynı olmak zorundaydı. Ya da aynılaşabilir olmak zorunda. Burada aynılaştırılabiliyor. 81, 3, 9, 27 hepsi 3'ün kuvvetleri. O zaman tabanları aynılaştıralım. 81, 3 üzeri 4. Bunu bu şekilde yazalım. 3 üzeri 4'ün küpü. Artı 3 zaten bu. 3 üzeri 10. 27, 3'ün küpünün küpü. Ve eksi 9, 3'ün karesi, bunun 4. kuvveti. Ne oldu bakın? 3 üzeri 4 üzeri 3'ten 3 üzeri 12 artı 3 üzeri 10. 3 üzeri 3 üzeri 3'ten 3 üzeri 9 eksi 3 üzeri 2 üzeri 4'ten 3 üzeri 8. Şimdi amacımıza ulaştık. Tabanlar aynıysa o zaman en küçük kuvveti 0 deyip diğer kuvvetleri buna göre yeniden değerlendirebiliriz. 8'e 0 dersek o zaman 9 bunun bir fazlasıdır, 1 olur. Bütün kuvvetlerden 8 çıkarın ya da 8'den 8 çıkardık 0, 9'dan çıkardık 1, 10'dan 8 çıkardık 2, 12'den 8 çıkardık 4. Yeni kuvvetlerimiz bunlar. Şuradan 3 üzeri 4 artı 3 üzeri 2, aşağıda da 3 üzeri 1 eksi 3 üzeri 0 oluşur. Ederlerini yazalım. 3 üzeri 4 81, 3'ün karesi 9, 3 üzeri 1 3 ve 3 üzeri 0 1. Yukarısı 81 artı 9'dan 90, aşağısı da 2 geldi. 92'ye bölecek olursak cevabımız 45 olurmuş diyebiliyoruz.
Yine benzer bir soru. Tabanlar hepsinde aynı mı? Aynı. Yanda çarpanlar olsa da bir şey değişmiyor. O zaman tabanları aynı olanlardan kuvvetin en küçüğünü 0 ile değiştiriyorum. 20'ye 0 diyorum. Yani hepsinden 20 çıkaracağım. Bu da 0 oldu. Bu da 1 oldu. Soru şuna döndü. 3 çarpı 5 üzeri 1 artı 4 çarpı 5 üzeri 0. Sonra bölü 2 çarpı 5 üzeri 0. 3 çarpı 5 üzeri 1. 3 kere 5. Sonra 4 çarpı 5 üzeri 0, 4 çarpı 1 ve bu da 2 çarpı 1. Ederini yazalım. 3 kere 5 15 artı 4 kere 1 zaten 4 ve kere 1 2. 19 bölü 2 gelir. Bu da 9,5 olur. Ve son bir soru daha. Sanırım mevzu anlaşıldı zaten. Burada da negatif kuvvetler olursa ne yapacağımızı söyleyelim. Hepsinin üslü ifadelerin hepsinin tabanı aynı ve 10. O zaman en küçük kuvvetimiz eksi 40. Buna 0 diyeceğiz. Bu 0 olur ise eksi 39 onun bir fazlası. O zaman bu 1 olur. Eksi 38 bunun 2 fazlası. O halde bu 2 olur. Yeni kuvvetlerimiz bunlar. Bunun üzerinden sorumuzu gelin çözelim. 4 çarpı 10 üzeri 1 artı 5 çarpı 10 üzeri 2 bölü 9 çarpı 10 üzeri 0 oldu. Ederlerini yazalım. 4 çarpı 10 üzeri 1, 4 kere 10. 5 çarpı 10 üzeri 2, 5 kere 100. 9 çarpı 10 üzeri 0, 9 kere 1. Yani 40 artı 500 bölü 9 geldi ki bu da 540 bölü 9'dan kaç gelir? 60 gelir deriz ve bu sorunun da bu şekilde üstesinden gelebiliriz. Bu soruyu ortak çarpan parantezine alarak da yapabiliriz elbette ama ben sınavda pratik olarak sizi çok daha kolaylıkla çözüme ulaştıracak bir yöntemi paylaşayım istedim. Evet, inşallah faydası olmuştur diyelim. Vedalaşalım. Herkes çok iyi baksın kendine. Allah'a emanet olun.